Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da yeni başlayanlar için RP yani tecrübe puanı glitch ile karşınızdayım. Bu glitch ile birlikte arkadaşlar, eğer oyuna yeni başladıysanız, yani level'ınız 5 ise 10 ise 15 ise daha çok o civarlarda bu işinize yarayacaktır. Her yaptığımız seferde 4000 RP gelecek arkadaşlar, yani tecrübe puanı gelecek. Bu da yani birkaç level en azından hızlıca level atlayabileceksiniz demek oluyor. Bunun için öncelikle yapmanız gereken şey yoldan çaldığınız bir araç olabilir. Ben kendi araçlarımı kullanmıyorum, zırhlı araçlarım var ama dediğim gibi aynı bir yeni başlamış gibi yoldan bir araç çaldım arkadaşlar, gördüğünüz üzere, yani zırhsız bayağı bildiğiniz sıradan bir araç. Herhangi bir araç çalın ve haritada bulunan şu kısma geliyorsunuz. Bu kısım sizde gözükmeyebilir eğer uzaktaysanız. Yakına gelince gözüküyor burası. Her neyse şu şekilde göstereyim. Şehirdeyseniz şu yolu takip ederek hemen şurada bulabilirsiniz. Şuradaki yola gelin. Hemen ilerisinde zaten hapishaneyi göreceksiniz. Glitch'imiz burada geçiyor arkadaşlar. Şöyle ki bu hapishaneden içeri gireceğiz ve hemen şu ileride bir tane kule var arkadaşlar. Ön taraftaki ile arka taraftaki oraya gideceğiz ve orada glitch'imizi gerçekleştireceğiz. Hemen hızlıca başlayalım bakalım. Evet, hadi bakalım girelim. Şimdi buralarda ateş etmeyecekler, polis aramızda olmayacak ama birazdan şu kapıdan geçtikten sonra muhtemelen 5 yıldız falan olabiliriz. Evet, tam da <laughs> derken 4 yıldız olduk peki. Aslında burada da işe yarayabilir. Yani şu ilerisini kastetmişim az önce ama burada da işe yarayabilir. Şöyle buraya park edelim hemen. Vurulmadan hızlıca bir içeri girelim şuradan. Şimdi bu kulenin en tepesine çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu birazcık sürebilir ama bir şekilde çıkıyorsunuz. Evet. Şimdi burada da yapacağınız şey hızlıca şu kısma gelin arkadaşlar. Yani herhangi dışarı kısma ve hızlıca buradan yapmanız gereken şey ölmeden online'a girin. Buradan Jobs, Play Job, buradan Rockstar Created, Target Assault 1. Buna tıklayın. Evet, bu ekrana geldikten sonra yani burada başka bir şey yapmamıza gerek yok. Buradan şimdi çıkacağız arkadaşlar. ESC'ye basıyoruz ya da hangi platformda oynuyorsanız. Buradan Are you sure want to quit this job? Evet diyoruz.
Evet, ilk seferde mesela şu an puan gelmedi. Bazen gelmeyebiliyor arkadaşlar. Böyle olunca sürekli denemeniz gerekiyor. Şu an mesela polis aranmamız yok. Bu durumda da yapacağım şey, şurada bir tur atalım şu şekilde. Zaten gelir birazdan. Evet, gördüğünüz üzere gelmiş bulunmakta. Hemen şu kısımdayken tekrar bir aynı işlemleri deneyelim. Evet, şimdi tekrar çıkıyoruz. Evet, yukarıda RP puanını gördük arkadaşlar. Şu anda da zaten gözüktü. Bu şekilde seri seri yaparak level atlayabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar, bu glitch'i daha çok yeni başlayanlar için öneriyorum. Yani mesela ben şu an gördüğünüz üzere 172 level'ım ve yani 4000 RP bende gerçekten %0.01 falan etkisi oluyor. Dolayısıyla dediğim gibi bunu böyle seri bir şekilde burada dolaşın ve dediğim gibi tam olarak şuralarda şu kırmızı bidondan da baz alabilirsiniz. Buralarda durarak online jobs, play job, created, Target Assault 1. Buraya tabi hızlı bir şekilde yapmanız gerekiyor. Yoksa ölebilirsiniz. Hele ki benim üstümde zırh yoktu. Burada da birkaç saniye aslında beklerseniz iyi olur arkadaşlar. Arka plan şu an tam olarak bu şekilde oturduğu zaman, sahne geçişi tamamlandığı zaman çıkmaya çalışın ki o zaman RP kesinlikle geliyor. Hemen yes'e basıyoruz ve gördüğünüz üzere 4000 RP tekrar geldi. Evet, 2 kere 3 kere toplamda yapmış olduk arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi eğer yeni başlıyorsanız, yeni başladıysanız oyuna ilk 15-20 level'ınızı, belki çok daha fazlasını kolay bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. O zaman bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım bu video sizin işinize yarar. Bu videoyla size yardımcı olabilmişimdir. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.